Merhaba canlar, kusura bakmayın bu süreçte bayağı bir ayrı kaldık. Benim şahsi işlerim, sınavlar, iş derken ve aynı zamanda da yapacağımız videonun konusu da hayli araştırma isteyen bir şey. Zira üstüne pek kaynakça olmayan ve bu konuda pek fazla yapılmamış bir şeydi God of War'un psikanalitik incelemesi. Bunun için oyunu tekrardan bakmam, oynamam, daha detaylı incelemem gerekiyordu. Elimde oyuna ait eski kayıtlarım vardı. O oyunu indirdim, tekrardan oynadım. Keza indiremediklerimi de izledim ve oradan karakter analizlerini ve çıkarımlarını yapmaya çalıştım. Öncelikle Kratos karakterini tanıtmak gerekirse, Kratos God of War serisi boyunca baş karakter olarak yer alır. İlk olarak 2005'te Santa Monica Studio tarafından geliştirilen God of War oyununda tanıtıldı. Kratos, Yunan mitolojisine dayanan bu seride mitolojik tanrılarla dolu bir dünyada kendi kaderini şekillendirir. Kratos fiziksel görünümüyle dikkat çeker, güçlü bir vücut yapısına sahiptir ve asla pes etmeyen bir duruş sergiler. Teni solgun ve üzeri kanla kaplı ve savaşa olan bağımlılığı onu acımasız bir anti kahraman haline getirir. Kratos'un en ikonik özelliği ellerinde taşıdığı çift kanlı, zincirli balta olan Blade of Chaos'tur. Kaos'un kılıçları. Bu silahlar Kratos'un savaş becerilerini ve öfkesini temsil eder. Kratos bu silahları ustalıkla kullanarak düşmanlarına karşı ölümcül saldırılar gerçekleştirir. Kratos savaşta dahi olarak kabul edilir, bir dahi olarak kabul edilir. Onu diğer karakterlerden ayıran özelliklerden biri de sahip olduğu tanrısal güçlerdir. Tanrılarla savaşırken bu güçlerini kullanarak devleri alt eder ve en zorlu engelleri aşıp tanrıları dahi yenecek bir güce gelmiştir. Kratos'un karakteri sadece güç ve savaşçılıkla sınırlı değildir. O aynı zamanda karmaşık bir geçmişe ve duygusal bir yüreğe de sahiptir. Kayıplarla dolu bir hayat yaşayan Kratos intikam arayışında kendini bulurken aynı zamanda oğlu Atreus'a da bir baba figürü olmaya çalışır. God of War serisi boyunca Kratos'un macerası, mitolojik dünyaları keşfetmek, Tanrılarla savaşmak ve kişisel gelişimi tamamlamak üzerine kuruludur. Bu süreçte Kratos içsel çatışmalarla yüzleşir ve daha insancıl bir karaktere dönüşür. Sonuç olarak Kratos, God of War serisinde unutulmaz bir karakter olarak yer alır. Güçlü savaş becerileri, tanrısal güçleri ve karmaşık kişiliğiyle oyuncuların kalbini kazanmıştır. Onun hikayesi heyecan, aksiyon ve duygusal bir yolculuğun birleşiminde bizlere sunar. Karakteri tanıttıktan sonra aslında oyunun da biraz özelliklerine değinmeden olmaz. Bu oyunun önemi ve popülaritesi aslında bilinenin aksine biraz daha fazla ve toplumsal normları olan bir yönü de vardır. Oyun mekaniği ve görsel tasarımlarda God of War yoğun aksiyon sahneleri, epik boss savaşları ve zorlu bulmacalarla dolu bir oynanış sunar. Oyuncular Kratos'u kontrol ederken çeşitli silahlar ve güçlendirmeler kullanır. Görsel tasarım açısından da serinin oyunları grafik kalitesi, ayrıntılı dünyaları ve etkileyici karakter modellemeleri de dikkat çeker. Oyunun ödülleri ve başarıları God of War serisi çıkış yaptığından bu yana eleştirmenler ve oyunculardan büyük övgü almıştır. Oyunlar, oynanış, hikaye anlatımı, grafikler ve müzik gibi alanlarda da bu oyun çeşitli ödüller kazanmıştır. 2018 yılında çıkan God of War adlı oyunun yılın oyunu gibi prestijli ödüllere de layık görülmüştür. Popülerlik ve kültür etkisinde God of War serisi geniş bir hayran kitlesine sahiptir ve dünya çapında milyonlarca kopya satmıştır. Oyunlar video oyun endüstrisinde önemli bir etkiye sahip olmuş, aksiyon, macera türünde bir referans noktası haline gelmiştir. Serinin popülerliği, Kratos karakterinin ikonikleşmesi, etkileyici hikayesi ve heyecan verici oyun deneyimi ile ilişkilendirilir. Ve God of War daha sonrasında yeni bir başlangıç yapmış. Hatta bazı eski oyunun normlarını sevenler bu yeni başlangıçta 2018'deki oyunda bunun oyunu yozlaştırdığını iddia etse de bu yeni başlangıç tam tersi bu serinin daha da yüksek seviyelere çıkmasını sağlamıştır. 2018 yılında çıkan God of War adlı bu oyunun seriyi yeni bir yöne taşımıştır. Bu oyunda Kratos, oğlu Atreus'la birlikte Norse mitolojisine adım atar ve bir baba oğul hikayesi anlatılır. Yeni oyun serinin mekaniklerini yeniden tasarlamış, daha derinlikli bir hikaye anlatımı sunmuş ve yenilikçi bir oyun deneyimi sağlamıştır. Sonuç olarak God of War serisi oynanışı, hikayesi, görsel tasarımı ve etkileyici karakterleriyle önemli bir yere sahiptir. Serinin popülerliği büyük bir hayran kitlesine sahip olmasının yanı sıra video oyun endüstrisine olan katkılarıyla da ortaya çıkmaktadır. God of War unutulmaz bir oyun deneyimi sunarak efsanevi bir seri haline gelmiştir.
Evet, Kratos'un karakter evrimine gelecek olursak belli başlı ana başlıklarda inceleyebiliriz. Öncelikle God of War serisindeki karakter gelişiminden bir bakalım. Bu karakter evrimini inceleyelim. Kratos'un genel bir tanıtımında God of War serisinde Kratos, Sparta'nın eski bir savaşçısıdır. İlk oyun olan God of War'da Kratos'un intikam arayışını ve Olimpos tanrılarıyla olan savaşını deneyimleriz. Kratos cesur, korkusuz ve acımasız bir savaşçı olarak tanıtılır. Ancak karakterin daha derinlemesine bir incelemesiyle onu iç dünyasında derin bir acı ve pişmanlık taşıdığı ortaya çıkar. Bir öfkenin simgesi halindedir. İlk oyunlarda Kratos öfkenin sembolüdür ve acımasızlığıyla tanınır. Olimpos tanrıları tarafından ihanete uğrayan Kratos intikam hırsıyla yanıp tutuşur. Savaşlarda acımasız yöntemler kullanarak düşmanlarını yok etmeyi tercih eder. Kratos'un amacı Zeus ve diğer tanrıları devirerek kendi intikamını almaktır. God of War 3'te Kratos'un intikam yolculuğu sona erer ve tanrılarla olan savaşı kazanır. Ancak bu zaferi ona huzur getirmez ve geçmişindeki acılardan kaçamaz. Kratos, intikam hırsının onu nasıl yok ettiğini ve sevdiklerini kaybetmesine yol açtığını fark eder. Bu noktada Kratos karakterinde bir değişim yaşanır ve daha içsel bir yolculuğa çıkar. God of War 2018 yılındaki oyununda Kratos'un karakteri büyük bir evrim geçirir. Artık Antik Yunan mitolojisinden uzaklaşarak Nordik mitolojisine de adım atan bir dünyaya geçer. Kratos, eşi ve oğlu Atreus'la birlikte tehlikeli zorlu bir yolculuğa çıkar. Bu yolculukla Kratos babalık rolünü keşfeder ve oğluna rehberlik ederken kendi içsel dönüşümünü tamamlar. Kratos geçmişinin hayaletlerinden kaçmayı bırakarak sorumluluk almayı ve kendi hatasını düzeltmeyi öğrenir. Yeni oyun Kratos'un daha insancıl bir karakter haline gelmesini gösterir. Oğlu Atreus ile olan ilişkisi onun duygusal bir bağ kurmasına ve empati yeteneğini geliştirmesine yardımcı olur. Kratos kendi öfkesiyle mücadele ederken daha derin bir insanlık yönünü keşfeder. Bu süreçte de oyuncular daha derin bir insanlık yönünü de keşfederler. Kendi öfkesiyle mücadele ederken de Atreus'a sabır ve merhamet öğretir.
Sonuç olarak Kratos'un God of War serisindeki karakter gelişimi eşsiz bir yolculuğu yansıtır. Öfke ve intikamdan uzaklaşarak Kratos içsel bir dönüşüm yaşar ve babalık rolüyle de karakter bütünlüğünü tamamlayıp insanlığını keşfeder. Oyunlar boyunca Kratos'un karakteri oyunculara bir savaşçının acımasızlığını ve pişmanlığının ötesindeki bir yanını da gösterir. Yani Kratos'un aslında iç dünyasındaki o merhametli yanı. Başlangıçta savaş tanrısı olarak tanımlanan Kratos'un nasıl bir intikam hikayesine dönüştüğünü inceleyecek olursak, Kratos, Yunan mitolojisindeki savaş tanrısı Ares'in hizmetinde yer alan bir askerdi. Savaşlarda gösterdiği üstün yetenekleri ve acımasızlığıyla tanınıyordu. Ancak Ares'in emriyle gerçekleştirdiği bir trajedi sonucunda Kratos korkunç bir intikam arayışına girmişti. Kratos, Ares'e olan öfkesini tatmin etmek için God of War serisinde mitolojik varlıklarla dolu bir dünyada mücadele eder. İntikam yolculuğunda Yunan tanrıları ve Titanlarla karşılaşırken kendi iç savaşını da yaşamaktadır. Kratos'un intikam hikayesi onun kendi geçmişiyle yüzleşmesini gerektirir. Savaşın etkileri kendi ailesinin trajik sonuçlarına ve kendi içindeki karanlıkla yüzleşmesine neden olur. Bu hikaye sadece dış düşmanları değil, aynı zamanda kendi içindeki canavarları da yenmek için mücadele ettiğini gösterir. God of War serisinin en son oyunu olan ve 2018'de bir yenilenmeyle God of War'la birlikte Kratos yeni bir mitolojik dünyaya, yani Norse mitolojisine adım atmıştır. Bu oyunda intikam hikayesi Kratos'un oğlu Atreus ile ilişkisini de kapsamaktadır. Kratos hem kişisel intikamını takip ederken hem de Atreus'a babalık yaparken kendi iç savaşını da sürdürmektedir. Aynı zamanda Atreus'u da o kadar çok kollamaktadır ki son oyunda zaten az kalsın seni öldürecektim deyip bütün savaşçı özelliklerini bir kenara bırakmasından artık tam bir baba figürü haline geldiğini anlıyoruz. Kratos karakterinin evrimi bir savaş tanrısından daha fazlası haline gelmesini ve intikam arayışının ötesinde anlam arayan birine dönüşmesini gösterir. Karakter zamanla daha insanileşir, sevgi ve bağlılık gibi duyguları yeniden keşfeder ve geçmişteki hatalarını telafi etmeye çalışır ve yaptığı hataları oğluna, Atreus'a yansıtmamaya çalışır. Kratos'un hikayesi oyunculara sadece görsel açıdan etkileyici bir deneyim sunmakla da kalmaz. Karakterin bu duygusal gelişimini anlatır. İntikam hikayesi bir affetme, bağışlama ve büyüme gibi evrensel temaları ele alır.
Kratos'un intikam hikayesine dönüşmesi sadece bir video oyun karakterinin gelişimi değil, aynı zamanda karakterin daha derin anlamlar ve evrensel temalar etrafında şekillendirildiği bir yolculuktur. Kratos'un intikamdan ziyade kendi iç barışını bulma süreci onu sadece bir savaşçıdan daha fazlası yapar. Ve tabii ki oyunculara iyi bir deneyim de sunar bu özelliklerle. Evet canlar, maalesef ilk part halinde yapacağız bunu. Bu da ilk partımızdı. Partlar halinde yapacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Anka Kronoloji'den Göktürk Çaylak. Haftaya veya 2 hafta sonra ama müsait olduğumda endişelenmeyin. Seriyi devam ettireceğim. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı günlerde, daha iyi zamanlarda görüşürüz.